Hep beraber be. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri küçük, biri büyük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım. Ah, bir tanesi döndü bunların be. Vallahi döndü. Eve gidiyorum. Biri küçük, biri büyük. Hepsi döndü. Tamam artık söylemem.
Abi inanamıyorum.
Herkes son mezuru bekliyor bizde.
Tek kalayım diye basmıyoruz.
Birbirimize bakarak bastık.
Sen bastın mı yetişemedin?
Hayır, ben ne olduğumu anlayamadım. Bir anda böyle...
Ya Hülya be. Ya ne olduğunu anlayamadım var mı? Şu endama baksana Allah'ını seversen. Olan oldu artık. Sen geç onları hadi.
Ben Celine Dion hayranıyım. Onun sesine çok benzettim bazı yerlerde.
Celine Dion'a benzetiyorlar. Celine Dion'a özellikle bizim Trakya civarında bir Celine Dion gerdanı var diyorlar benim için de. Ben daha ziyade Bob Marley'e benzeteyim kendimi.
İsmini alabilir miyiz?
İsmim benim Pepe Hüsmen. Hüsmen diyor vallahi şimdi benim babam ne seviniyordu be. Alkışlıyordu vallahi kuş gibi uçar şimdi o sevinçten.
Kaç yaşındasın?
16.
16 yaşındasın.
Neden şaşırdılar biliyor musun?
Neden?
Bu kadar genç bir insanın bu kadar güzel şarkı okuyabilmesine şaşırdılar hayatım.
Ama şimdi bak öyle hayatım hayatım olmaz yani ben sana söyleyeyim. Bir yerde hep destur.
Çok beğendim. O yüzden bence öyle bir tepki verdiler.
Bütün bu ışıklar söndüğünde, sen eve gittiğinde, Bütün buranın görkemi ortadan kaybolduğunda...
He. Ne olacak eve gittiğinde ne olacak? Şimdi bir dakika, bir dakika. Sen lafı nereye getirmek isteyeyim? Sen bana bir açık bir söylesene sen.
Yanında gerçek anlamda sana gitmek istediğin yolda yardımcı olacak ve yol gösterecek birine ihtiyacın
He. Hı? Sen mi olacaksın o?
O da
O da benim.
Sen olacaksın öyle mi? Üçünüz, üçümüz.
Gördüğün gibi son satırda benden aldı.
Yani benim için...
Ah sesiniz.
Ne dedin canım?
Sana bir şey demedim be canım. Allah Allah.
Hoş geldin canım benim. Ben çok etkilendim. Çok uzun bekledim evet. Bence sesini, rengini biraz daha farklı kullanabilirsin. Beni seçersen bu konuda sana yardımcı olmak isterim.
Ya ama sen bana yardımcı ol. Ben her gün seni seçiyorum be. Ettiğin lafa bak.
Sadece bu konuda değil ama. Seninle alışverişe de gidebilirim.
Vallahi giderim. Açım bir hadise. Vallahi kıyım kıyım kıyınıyor benim burası. Oradan nereye gideceğiz peki sonra?
Seninle manikür, pedikür de yaptırabilirim.
O ne be? Vallahi manikür yeni mi o da?
Beni seç. Parmağımdaki bu güzel yüzüğü de verebilirim sana.
Ben o parmağa girdim mi zaten vallahi Allah muhafaza kılçık kalır geriye.
Önce bir düşün. Ondan sonra da önce gerekçesini söyle bize. Sonra da hangi jüriyi seçtiğine karar ver.
Kimi seçeyim ben, kimi seçeyim?
Murat Boz'u mu seçeyim acaba? He? Seçeyim mi seni? Yoksa Hülya'yı mı seçeyim ama bugün pek şey yapmadın yani bana. Vallahi içimden böyle Mustafa Sandal da geliyor da seçsem. Hadise'yi seçeyim. Gel. Gel kız bana. Vallahi sarıl. Gidelim nereye istiyorsan bir memlekete götüreyim seni Hadise. Haydi.